Markanın süresi tescil edildikten sonra 10 yıl süreyle belge üzerinde yazılı olarak verilir. Bu 10 yıl sürenin yenilenmesi, yani bu sürenin tekrar harcı yatırılmak suretiyle yenilenmesi kaydıyla markanın ömrü sonsuzdur. Dünyada hiçbir hak, hiçbir sanayi mülkiyet hakkı bu kadar uzun süreli değildir. Ne patent, ne faydalı model, ne tasarımda yoktur. Ama sadece markada nesiller boyu değil, yüzyıllar boyu devam edebilecek bir süre vardır. Yeter ki markanın yenilenmesi her 10 yılda bir yapılsın. Yenilenmediği takdirde marka hakkı sona erer. Süreyi uzatmak için öncelikle 10 yıl gibi bir uzun süreyi düşünerek muhakkak marka sahiplerinin bu 10 yıl sonraki tarihi hatırlayabileceği bir sistemi kurması veya da bunu bir yerlere not etmesi, çok iyi bir şekilde takip etmesi lazım. Bu şimdiye kadar takip edilmediğinden dolayı birçok firmaların markaları hep iptal edilmiştir. Ama şu anda patent ve marka vekilliği sistemi buna gayet güzel bir destek olmuş. Vekiller kendi müşterilerinin markalarını veyahut da izleme anlaşması yaptığı müşterilerin markalarını devamlı izlemek suretiyle hem her 10 yılda bir yenilenme tarihini hatırlatır, hem de her ay yapılan ortalama 7000 marka başvurusu içerisinde benzerleri varsa hak sahibine bunu hatırlatır ve bunlara itiraz etmesi ve hakkını kaybetmemesi için izleme işlemlerini de böylece kendilerine iletmiş olur.